Şunu belirtelim. Ya bu muhalefete dizaynla, muhalefetin kendi yapısıyla, durumuyla alakası olan bir şey değil. Bu iktidar içerisindeki iktidarındaki bazı grupların kendi kavgasıyla alakalı bir durum var. Şunu da belirteyim daha detaya girmeden. Külliye ve aile bu operasyona destek veriyor. Operasyonun olmasını savundu. Bunu da yine nereden anlıyoruz? Sabah gazetesinin yaptığı haberlerden anlıyoruz. Sabah gazetesine baktığımız zaman Sabah gazetesi bu operasyonu sonuna kadar destekliyor. Çünkü böyle büyük bir holdinge bir yerlerden onay almadan operasyon yapmak çok kolay bir iş değil. Çünkü aklandığı iddia edilen paraya baktığımız zaman 2,5 milyar dolara yakın bir para. Söylenenler doğruysa. Ya bu çok büyük bir para. Ve burada Erdoğan faktörü, AKP'de herkes şunu biliyor. Erdoğan var. Ama bir taraftan da Erdoğan sonrasına herkes kendine bir yeni bir medya yapılanması yapıyor. İş insanlarıyla ayrı bir yapılanma kuruyor. Bu da onun işareti.